Evet arkadaşlar, bugün yine ortak olarak bir abimle kazıyoruz. altı tane para yağmuru var. İnşallah bu sefer de on bine alacağız. Evet Sinan abi, devam edelim. Evet, şanslı numaralar cüzdan, anahtar, araba, yıldız ve tavşan. Hazine yok, elmas yok, altın, altın yok, uçak yok, kart yok, nar yok, pasta yok, bavul yok, yüzük yok, atnalı yok, atnalı bir tane daha çıktı, o da yok, tren yok, ev yok, kasa o da yok, yat yok, taç yok, balon, balon da yok, yüzük, yüzük yok, kolye, kolyemiz yok.
Vay be. Yok. Vay be.
Son olarak yonca. Evet, bu kart boş.
O da yok. O da yok abi.
İkinciye devam ediyoruz. Ne çıkıyor? Evet, ev, zar, kart, pasta, bavul. Şanslı numaralarımız. Kolye yok. Taç yok. Hazine yok. Tavşan yok. Cüzdan yok.
Nasıl bir işti abi bu, şansımız yok ya.
Yüzük yok. Kasa yok. Uçak yok. Bir uçak daha çıktı, o da yok.
Vay be, hep uçak koymuş bu.
Atnalı yok. Elmas yok. Nar yok. Tren yok. Araba yok. Çuval yok. Altın yok. Anahtar yok. Yıldız yok. Yat yok. Son olarak balon. Balon da yok.
Yok. Boş.
Nasıl oluyor bu amaç ne?
Abi böyle bir şey bu, mahvetti bizi ya.
Kazıyoruz. Evet, tekrar devam ediyoruz. Ev, tren, tavşan, yat ve taç.
Hadi yavrum.
Elmas yok. Kolye yok. Araba yok. At nalı yok. Cüzdan yok. Balon yok. Yıldız yok. Kasa yok. Çuval yok.
Pasta yok. Araba yok. Zar yok. Yonca yok. Bavul yok. Nar yok.
Yok.
Altın yok. Yüzük yok. Hazine yok. Uçak yok. Son olarak altın tekrar yok. Evet.
Üsttekilerden mi alttan bulmam lazım?
Evet, üsttekilerden bulacağız.
Zaten o on ikiden sonra geçmiyor mu hesaba?
Yat, pasta, balon, kasa ve ev.
Hı hı.
Araba yok.
Anladım.
Nar yok.
Bir dakika abi.
Tren.
Vallahi yok mu, biz burada para derdine düşmüşüz.
<laughs> Tren yok. E, anahtar yok. Bavul yok. At nalı yok.
Nasıl bir şeydi bugün ya?
Zar yok. Anahtar yok.
Yok.
Sinan abi bu ne yok? Yok hep. Taç yok. Altın yok. Kart yok. Cüzdan, cüzdan da yok. Uçak yok. Yonca yok.
Vay be.
Elmas yok. Yıldız yok. Balon, balon yok. Çuvalmış o, balon değilmiş. Ne güzel sevinmiştik.
<laughs> Hazine.
Hazine yok. Tavşan, son olarak da tavşan çıktı. Bu kart da boş.
Dörtte sıfır.
Son iki tane.
Dörtte sıfır abi.
Evet, şanslı numaralar zar, uçak, yüzük, pasta, kolye. Yani çıkanlar, altta çıkanlar üste çıkıyor. Yavaş yavaş sonra.
Moralim bozuldu abi.
At nalı, araba, elmas yok, bavul yok, yonca yok. Uçak var. Bir tane uçak var. Uçakta on T L. Allah razı olsun, on T L geldi. Hazine yok. Anahtar yok.
Yok.
Çuval yok. Cüzdan geldi. Cüzdan yok. Tren yok. on T L vermez. Bunda daha fazla vardır. Kasa yok. Tavşan yok. Yat yok. Kolye. Kolye çıktı. Evet. yirmi T L burada. otuz T L oldu. Bir uçak daha geldi. yirmi T L orada. elli oldu.
Evet, taç, taç geldi. Taç yok. Nar, nar yok. Kart, kart yok. Evet, e, son olarak tavşan var. Bu kartta otuz T L var.
Vay be.
Bunu ayrı koy. Son kartı kazıyoruz arkadaşlar.
otuz T L.
Yani altıda altı tane karttan sadece bir tanesi otuz T L. elli T L mi? Çuval, nar, kolye, balon, yıldız. Şahs numara. Taç yok. Zar yok. At nalı yok. Ev yok. Yat yok.
Çalışıyor yoğunum.
Bavul yok. Anahtar yok. Uçak yok. Yonca yok. Kasa yok.
Yarın da cuma yarın.
Hadi be oğlum.
Tavşan yok.
Hadi be gülüm.
Elmas yok.
Ha,
Yüzük yok.
tamam.
Hazine yok.
Tamam.
Altın yok.
Hadi görüşürüz.
Son sıra taç yok.
Tamam, hadi görüşürüz.
Pasta yok. Tren yok. Araba yok.
Hadi be gülüm.
Evet, son olarak cüzdan. Evet, bu kartta boş. Bugün otuz T L'yi kapatıyoruz. İzlediğiniz için teşekkürler.
Vay be.
Hoşça kalın.